Mentorluğun ötesinde, mentorluk da biraz daha, eee, yanılıyorsam, eee, siz düzeltin lütfen.
Estağfurullah.
Mentorlukta biraz daha, emm, eee, akıl vermek, eee, bir danışılan konuda görüşünü belirtmek ve yönlendirmek var. Burada, eee, çocuğun yanında yer almak da önemli. Mesela öğretmen bir oyuna katılmakta güçlük çeken bir çocuğun öğretmeni mentorluk yaptığında çocuğa bazı stratejiler verebilir, eee, ve yollayabilir.
Evet.
Yani ona akıl verebilir ve yollayabilir ama yapması gereken şey, bu tabii çocuğun ürkeklik düzeyine göre de değişir Ece Hanım. Çok ürkek bir çocuktan bahsediyoruz ve ne kadar ürkekse o kadar çok desteğe ihtiyacı vardır.
Evet.
O zaman o çocuğun ihtiyacı olan şey o öğretmenin ya da ebeveynin yanında gelmesi ise öğretmenin bundan çekinmemesi gerekiyor. Bu yanlış bir hareket değil. Çocukla gitsin, eee, orada kalsın. Şimdi çocuğun duyguları çok kuvvetliyken, mesela çok korkmuş ya da ürkmüşken ve bu duygular hakimken, zihnini kaplamışken çocuğun keyif alması mümkün değil. Ne zaman ki çocuğun keyif alması başlıyor, eee, ve korkusu daha geri planda, daha, eee, eee, arkada, eee, kalıyor, o zaman öğretmenin yavaş yavaş çekilmesi lazım. Ama zaten çocuk bunu gördükçe, yani, eee, tehditkar olarak algıladığı bir ortamın o kadar da çekinilecek bir yer olmadığını, bir deneyim olmadığını gördükçe bu öğrenmedir. Kendisi de yavaş yavaş girecektir. Ama en başta onun için belli ki çok korkutucu. Dolayısıyla mentorluk ötesi biraz çocuğun yanında, eee, olmak gerekiyor. Yani bunu, eee, şöyle, eee, açıklıyorum bazen. Bu bir yol. Çocuğun yürümesi gereken bir yol. Eee, önce öğretmen ya da ebeveyn, yetişkin diyelim buna, eee, dilerseniz kısaca.
Hı hı. Evet.
Yetişkin çocuğun önünde yürüyor önce. Sonra yanında yürüyor. Ve bu yolda yürürken bazen elinden tutuyor, bazen tutmuyor. Ve fakat her zaman arkasından yürüyor. Eee, dolayısıyla çocuğun ihtiyacına, evet, her, her zaman, eee, arkasında olabilir, mentorluk da olabilir, arkasında olmak, yanında olmak da olabilir.
Dört bir tarafında yani aslında.
Çocuğun ihtiyacına göre, eee, aslında çocuk odaklılık bu. Yani, eee, bazen mentorluk çok doğru, bazen biraz daha fazla yanında olmak, biraz daha fazla destek olmak. Eee, burada, eee, aklıma hemen, eee, şu geldi, duyusal hassasiyet dediğimiz bir özellik vardır. Eee, soruyla ilişkili değil bu ama bunu belirtmek istedim.
Hı hı. Evet.
Çünkü özellikle anaokullarımızda yapılan bir yanlış bu.
Hazır gelmişken hemen. Evet.
Eee, duyusal hassasiyet, çocukların ya da yetişkinlerin, herkesin, eee, tüm duyulara karşı, işte beş duyumuz, eee, ne kadar, eee,
Hı hı.
Duyarlı olduğuyla ilişkilidir. Mesela bir ışığın, ııı, size parlak gelmesi, eee eee, s yani siz öyle düşünürsünüz, çok parlak bir ışık bu dersiniz.
Hı hı.
Eee, başka birine parlak gelmez.
Hı hı.
Fakat o çocuk için o kadar parlaktır ki bakamıyordur oraya. Ya da bir ses, bazı çocuklar için dayanılmaz gelir, çok gürültülüdür ama bazı ç bazı bazısı için de, eee, hiç rahatsız edici değildir. Eee, dolayısıyla her şey bizim algıladığımız, ııı, kadardır. Şimdi anaokullarında duyusal hassasiyeti yüksek olan çocuklar için, eee, bazı ortamlar, eee, çok stres verici, çok rahatsız edici olabiliyor ve beyin bunlara bunlarla yüklendiği zaman dikkatini öğrenmeye veremiyor.
Evet.
Çünkü çocuk büyük bir stres ve büyük bir yük altında oluyor ve duyusal hassasiyeti yüksek olan çocuklar için özellikle ben anaokullarında bunu çok görüyorum. Neşeli olsun diye ortam, yani çok keyifli ve neşeli olsun diye duvarda hiç boş bir yer yok.
Evet.
Her yer rengârenk, panolar, şekiller, yani, eee, siz, eee, yetişkin olarak bakmaktan yoruluyorsunuz o renklerden, o duvarların kalabalığından. Çocuklar için, bu özelliğe sahip çocuklar için mutlaka mutlaka sessiz, eee, duvarları boş ve çocuğun sakinleyebileceği, kendine, eee, kaotik olmayan, eee, bir ortam bulması çok önemli. Böyle bir köşe olması bu çocuklar için çok önemli. Eee, ve biraz bu duyuları aslında, eee, göz önünde bulundurup çocukların tepkilerine bakıp bunları biraz, eee, dengede tutmakta yarar var. Evet, neşeli olması ortamın, yani çocuklar için cazip olması güzel ama bu kadar rengârenk ve bu <unintelligible> müzikler, müzikler, şarkılar hepsinin bir şeyde tutulmasında yarar var.
Güzel ama evet. Bu kadar da olmamalı diyorsun.
Dengede tutulmasında yarar var. Bazen.